Misafir geldiği zaman, arkadaşlar geçen hafta misafir sofra işleri yarıda kaldı. Bugün biraz sofraya devam edelim. Sizin en sevdiğiniz şey zaten yemek, misafirlik. Bayılırsınız yemek yemeye. Sanki ben yemek yemem. Ben de takva numarası benim şu anda. Neyse. Misafir geldiği zaman mümkünse yemeği büyük kaba koy. Yemeği, gerçi bunlar kalmadı. Herkesin içinde kendi tabağı var. Tabii özel. Hep söylüyoruz, çorba tabağı ayrı, yemek tabağı ayrı, servis tabağı ayrı, tatlı tabağı ayrı, çay tabağı ayrı, bilmem ne tabağı ayrı, kül tabağı ayrı. Her şeyin bir tabağı var. Eskiden neydi arkadaşlar? Herkes bir sofraya oturdu. Erkekler ayrı, kadınlar ayrı tabii. O ayrı mesele. Ortaya bir tane tas, neyse çorba. Herkes oradan yerdi. Ne bereket olurdu. Aman ya Rabbel Alemin. Ne bereket. Diyor ki misafir geldiği zaman mümkünse yemeği büyük kaba koy. Berekete sebep olur. Biz sadece salatayı ortaya yapıyoruz. Başka bir şey yok. Bizde salata ortada. Sofrana diyor takva ehli müminleri davet et. Bununla amel edin arkadaşlar. Bak takva ehli mümin ne demek biliyor musunuz? Varsa tanıdığınız bir namazı arkadaş, onu bir akşam yemeğine çağırın be. Eviniz müsait değilse dışarıda bir yemek ısmarlayın. Adama gidip martı döner ısmarlamayın lan. Siz yaparsınız. 5 liralık döner ısmarlarsınız adama. Hayır öyle. Güzel bir yemek yedik. Allah Allah. Bereket be kardeşim. Peşine. İyi anlayın burayı. Misafirler çekingen davranırlarsa. Gerçi bizdeki hiç kimse çekingen davranmıyor. Baba yok mu daha bir şey gönder gelsin diyor. Bu kadar mı diyor. Misafirler çekingen davranırsa 3 defadan fazla ısrar etme. Biz bunun adamı ye ölümü gör, Allah belanı versin, şerefsiz, ye ulan namus, lan ne oluyor lan çıkar vur bari. Yemeğe mi geldik, dayağa mı geldik? Ye ulan ye, ölümü gör, ölümü yap. Ya kardeşim manyak mısın sen? Bir yemek yiyeceğiz, adam burnundan getiriyorsun. Misafirler çekingen davranırsa 3 defadan fazla ısrar etme. Mübarek buyur inşallah. Mübarek ye. Buyur. Yoksa eyvallah kardeşim. Peşine. Yemek yeme isteğin yoksa özür beyan eyle. Mesela gittin. Misafirin önüne sofra kurmak arkadaşlar berekettir, sünnettir. Hemen önüne bir şey getirin, bir yiyecek, ikram bir şey. Toksan kardeşim yapacağın şey belli. Mübarek özür dilerim, hakkını helal et. İnşallah başka zaman sana yemeğe geleyim. Özrünü beyan et. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Misafir gelen yemeği beğenmemesi ona diyor şer olarak kafidir. Hadi bakalım. Biz hiçbir şey beğenmiyoruz ki. Biz gittiğimiz zaman Adana bekleriz, kebap bekleriz, Urfa bekleriz. Lahmacun yok mu, içli köfte yok mu? Bu ne lan, önümüze pırasa geldi. Ispanak mı, yine mi ıspanak? Zaten dün akşam da bizim evde ıspanak vardı. Klasik. Hakikaten bunu herkes yapıyor. Ya diyor bizim evde, lan oğlum sen misafirsin sussana. Ya bereketin ne olduğunu bilmiyoruz ki. Diyor ki, hadis-i şerif okuyorum sana. Şer olarak yeter diyor ya. Misafir yemeği beğenmese ona başına bela olarak yeter.
Peşine misafirlik 3 gündür. Misafirlik 3 gündür. Fazlası diyor sadakadır. Misafirin ev sahibini sıkacak kadar kalması helal değildir. Buhari. Oo, bizde adamlar kamp kuruyor. Tabii. Adam utanmasa çadır kuruyor. Ya kardeşim her şeyin edebi var adam. Ya bu hepimiz için aynıdır arkadaşlar. Bakın hani insanın evi gibi yok diye bir söz var. Biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bilmeyen var mı arkadaşlar? Hepiniz biliyorsunuz. İnsanın evi gibi yok. Hakikaten ben çok seviyorum o sözü. Gerçekten insan böyle ben anama babama gidiyorum. Eve bir giriyorum elhamdülillah diyorum. Çünkü evde daha rahatsın. Kardeşim misafir geliyor, ayağını uzatamazsın, bacağını uzatamazsın. Evde pijamanla gezemezsin. Sıkıntı. Ama bazıları hakikaten geliyor kamp kuruyor. Özellikle buradan kaynanalara sesleniyoruz. <laughs> Tabii. Onlara sesleniyoruz. Romalılara sesleniyoruz. Arkadaşım damadı gelini rahat bırak. Adamın tepesine çökme. İyi olsa da kötü olsa da ne olursa olsun herkesin bir özel hayatı var kardeşim. Özel hayata saygı duymak lazım. Şimdi arkadaşlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Misafir gelmeyen eve melekler girmez. Hadi bakalım evine misafir çağırmayanlar. Geçen gün bir hanım abla mesaj attım. Aman yarabbim ben şoka girdim. Evde misafir görmek istemiyorum. Yemek vermek istemiyorum. Koltuğa oturtmak istemiyorum. Lan ne oluyor? Direkt öldür, uğraşma hiç. Ama neler neler sayıyor. Bir de canlı yayında yorum yazmış. Biz burada canlı yaparken alttan bana saydırmış. <laughs> Ya mübarek ben sana hadis-i şerif okuyorum. Misafir berekettir. Biz burada geçen bahsettik ya, dedik adam misafirle geliyor, sağ solu kesiyor, işte ne var, perdede ne var, işte robot süpürge almış, Dyson almış. Millet bana diyor ki Dyson nereden biliyor? Karın mağaradan çıkmadı ki oğlum biz. Hakikaten buradan ben bir şey söylediğim zaman sen onu nereden biliyorsun diyor. Bazen diyorum burada mesela, işte ya diyorum adam diyor Mercedes'in bilmem ne modelini bilmiyormuş. Hoca hoca diyor sen diyor Mercedes'in bilmem ne modelini nereden biliyorsun? Oğlum ben at arabasıyla mı geziyorum? Ben insanım da yolda görüyorum kardeşim ya. Hakikaten böyle. Bir şey konuştuğum zaman sen bunu nasıl bilebiliyorsun? Bilmem ne. Millet bizi ne zannediyor biliyor musun arkadaşlar? Mağara adamı falan zannediyor. Hiçbir şeyden habersiz, odun gibi bir şey zannediyor bizi. Peşine misafire yenilen yemekten sorgu sual olmaz. Hayda. En sevdiğiniz noktaya geldik arkadaşlar. Misafirlikte yediğin yemeğin hesabı yok. Artık gittiğiniz misafirlikte midenizi doyurun arkadaşlar. Onun haricinde yediğin her yemeğin hesabını vereceksin Allah, haberin olsun. Ama misafirlikte şimdiden telefon açın arkadaşlar. Izgarayı hazırla, köfte hazırla, geliyorum. Çünkü hesap yok, hesap kitap yok. Bayılırsınız böyle şeylere. Bak şimdi acayip bir mevzu var. Allah için iyi dinleyin. İbrahim Aleyhisselam, Rabbim şefaatine nail eylesin. Misafir olarak gelen Mecusi'ye. Mecus ne demek arkadaşlar?
He, arkadaşlar, bu arada hemen alttan bir altyazı geçelim. Arkadaşlar bu komünist bıyığı uzatanlar var ya arkadaşlar. Onlar komünist bıyığı uzatmıyor, mecusi bıyığı uzatıyor. Ateşe tapanların bıyığı. Onu da alttan geçelim ilk defa duyanlar için. Misafir olarak gelen Mecusi'ye İbrahim Aleyhisselam dedi ki Müslüman olursan sana daha çok ikramda bulunacağım. Bak İbrahim Aleyhisselam Mecusi'ye teklifte bulunuyor. Müslüman olursan sana daha fazla ikramda bulunacağım. Mecusi daralıp gitti. Mecusi üzüldü. Allah Allah. Mevzuya bak. Allah Celle Celaluhu Hazreti İbrahim'e dedi ki neden onu misafir etmek için dinini değiştirmeyi şart koştun? Ne dedim? Müslüman olursan dedi sana daha çok ikramda bulunacağım. Rabbimiz Celle Celaluhu ne dedi? Sen dedi ona niye dinini değiştirmeyi şart koştun? O beni tanımadığı halde, arkadaşlar acayip mevzu ha. O diyor beni tanımadığı halde ben onu 70 yıldır rızkını veriyorum buyurdu. Rabbimiz Celle Celaluhu bu ateistlere var ya, bu çok güzel bir şey ya. Ateistlere bunu kapak yapabilirsin arkadaşlar. Bazı ateistler soruyor Allah ne kadar büyük diyor. Diyeceksin ki senin gibi gavura günde 3 öğün rızık verecek kadar büyük. Evet. Yazın bunu atasözü diye WhatsApp'ınıza koyun. Allah Celle Celaluhu sen ona diyor niye şart koştun? Ben ona 70 yıldır diyor rızkını veriyorum. Hazreti İbrahim koşup Mecusi'yi buldu. Bana misafir ol diye ricada bulundu. Mecusi hayret etti. Hazreti İbrahim olayı anlattı. Mecusi demek ki Allah Celle Celaluhu bana karşılıksız nimet veriyor. O halde ben İslam'ı diyor öğreneceğim, Müslüman olacağım dedi. Ve Hazreti İbrahim ona meseleleri anlattıktan sonra Müslüman oldu. Bak yemek ya, ikram. İkram-ı Müslümin arkadaşlar. Büyükler bağırıyor. Et'amut ta'am. Yemek yedirin. Yemek yedirin, insanların kalbini kazanın. Sofra çok önemlidir arkadaşlar. Hakikaten bak böyle. Sofra çok önemlidir. İnsanların kalbini kazanırsınız. Rabbim Celle Celaluhu hakkıyla kazanmayı nasip eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.